Bugün Paris'e 10 kilometre mesafede bulunan Garges-lès-Gonesse'de Lale Eğitim ve Kültür Merkezi ve Selimiye Camii'ni ziyaret edeceğiz. Bakalım orada hangi dostlarımızla tanışacağız ve bize anlatacak ne gibi hikayeleri var. Gelin hep beraber dinleyelim.
1989'da kurulmuş bir derneğimiz. Kültürel ve dini olarak daha önce bir küçük yerdi. Ve 2013'te bura alındı ve 2022 Ramazan ayında da buraya taşındık cami olarak. Tabii daha önce eğitim olarak 2015'te buraya çocuklarımızı getirdik. 6 tane sınıfımız var. Bir büyük salonumuz var. Ve akabinde bunun kütüphanemiz var. Şu anda içindeyiz. Bu şekil işte çocuklarımızı geleceğini daha sağlam ve topluma yararlı birer birey yapma amacındayız. Ve toplumumuzun sosyo ve kültürel aktivitelerini geliştirme peşindeyiz.
Hemen o zaman buradaki yapılan faaliyetleri birazcık açalım. Ne tarz faaliyetler yapıyorsunuz hem gençlerle hem yetişkinlerle? Birazcık onlardan bahsederseniz.
Yetişkinlerle dini derken camide zaten 5 vakit gelip ibadetini yapıyorlar. Ve onun akabinde hocamız bir üst bir alt genç grubu var işte 18, 25, 30 yaş arasında. Bunlarla hafta içinde belirli saatlerde ders yapıyorlar. İşte Kur'an öğrenme, sure öğrenme ve buraya gelecek olursak, sınıflara gelecek olursak çocuklarımız çarşamba günleri Hafta sonu cumartesi, pazar ve bunun dışında ödevleri var. Çocukların çarşamba günü onlara yardımcı oluyor üniversiteye giden abileri. Bu şekil aktivitelerimiz devam ediyor.
Peki bu bölgede aşağı yukarı kaç tane Türkiye hitap ediyorsunuz biliyor musunuz? Kaç hane var?
Şimdi hane sayısı olarak değil de bunun şöyle ortalama bir şeyini yaptık. 15 bin üzerinde Türk nüfusunu olduğunu biliyoruz. Sadece Garges-lès-Goness'te şey olarak oy kullanma kapasitesinde olan gençlerimiz Fransız vatandaşlığını almış ve kullanan, oy kullanma hakkına sahip olan gençlerimiz 800'ün üzerinde. 800'ün üzerinde. Bu ne demektir? İşte 45 bin bir nüfuslu şehirde 10 bin seçmeni varsa 800 bini Türk bunların. Yani Türklerin yoğun olduğu bir yer burası.
Şimdi eğitim koordinatörü Deniz Hanım'la birlikteyiz. Deniz Hanım, öncelikle kendinizi kısaca bize bir tanıtabilir misiniz?
Ben Deniz Öztürk, 2003 senesinde Fransa'ya geldim. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Burada geldiğimizde hani cemaatin ihtiyacına binaen eğitimle ilgilenmeye başladım. Yaklaşık 20 yıldır bu işin içerisindeyiz.
Peki ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz burada?
Biz burada önceliğimiz tabii ki çocuklarımız. Onların dini ve milli değerlerini almalarına yardımcı oluyoruz. Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar, dini bilgilerden haberdar oluyorlar. Ve tabii ki hem milli hem dini kimliklerini korumalarına yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda cemaatimizin hanımları da var. Onlara da tefsir, siyer, Kur'an-ı Kerim dersleri gibi dersler vermeye çalışıyoruz.
Dersler dışında da başka faaliyetleriniz var mı yoksa daha çok ders ve eğitim odaklı mı?
Lale Eğitim Merkezi bünyesinde zaten birçok çalışma var cemaatimize yönelik. Bunlardan biz öncelikle hanımlarla daha ilgilendiğimiz için onların kişisel gelişimlerine, anneliklerine, kulluklarına yardımcı olabilmek açısından ilgili konularda seminerler hazırlayıp da veriyoruz aynı zamanda.
Bu caminin kuruluşu 1992, 93, 94 yılları, o zamanlar böyle bir şeyler oldu. O günden beri bütün cemaatimizle beraber çalışıyoruz.
Peki hep bu binada mıydınız yoksa daha sonrasında mı?
Yok. Müstakil evlerin garaj bölümlerinden, dairelerden, ondan sonra bundan önceki bir camimizi aldık. Orada bayağı bir kaldık. Burayı da alalı bir 7-8 sene oldu. Cami olarak da bir senedir burada ikamet ediyoruz dernek olarak.
Bu zamanında garajlarda dediniz ibadet yapmak zorunda kaldık. Herhalde zor olsa gerek.
Tabii o zorlukları geçtik yani kısaca o şekilde anlatmak istedim. O şekilde.
Nasıldı o zamanlar? Bu özel günlerde, bayramlarda hangi camilere gidiyordunuz veya var mıydı gidebildiğiniz bir cami?
Öyle bir pek cami yoktu. Bir Paris'te vardı. Père Lachaise yani bir şehirde orada bir cami vardı. Ara sıra oraya gidiliyordu. Onun haricinde işte garaj dediğim, tabir ettiğim yerlerde, böyle müstakil bir yerlerde sadece bayramlarda şey oluyor, vakit namazı falan öyle bir şey yoktu. Evlerde işte millet kendi ailesiyle beraber işte bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Düğünler haricinde pek de bir araya gelemiyorduk. Kahvelerde, işte restoranlarda, bazen işte iş ortamında, işte bir sokağa çıktığın zaman öyle bir ne bileyim bir işte boşluk bir alanda o şekilde bir buluşmamız oluyordu. Böyle bir etkinlikler o zamanlar yoktu.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Selimiye Camii'nde bir yandan inşaat çalışmalarının devam ettiğini görüyoruz. Bir bakalım ne yapıyorlarmış, caminin son haline henüz ulaşamadık anladığımız kadarıyla. Buyurun. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Ha böyle uğraşıyoruz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağ olun. İnşaat devam ediyor anladığımız kadarıyla. Ne yapıyorsunuz buraya? Bir ekleme yapılacak herhalde.
Şimdi eskiden bura yoktu. Yani bir ıslak, yağmur çok pislik olurdu. Oturduğumuz zaman da buralara bir ekleme ihtiyacı doğdu. İşte arkadaşlar yaptık. Şimdi de kalan boyası kaldı. İşte bu plakosu falan kaldı. Onları tamamlamaya çalışıyoruz.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Siz de buranın yapımında emeğiniz geçiyor. Bu camiye gidip geliyor musunuz? Bildiğiniz bir cami mi burası?
Tabii bildiğimiz yıllardır buradayız. Cami cemaatindeniz, cami üyesiyiz. Yönetimindeyiz. Elimizden geldiği kadar camiye hizmette bulunmaya çalışıyoruz.
Yani siz sıkı gönüllülerdensiniz anladığım kadarıyla. Hem yönetimdesiniz hem inşaatındasınız.
Allah'ın verdiği fırsat sebebiyle bu işlere biraz katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Var mı başka cami hakkında söylemek istedikleriniz?
Valla şimdi bizim artık Avrupa'da buluşabileceğimiz, yani zaman geçirebileceğimiz yerlerimiz buralar olmalı. Yani artık kahve köşelerinde değil de artık buralarda artık çoluğumuz çocuğumuz aile olarak da yani yan taraf hatta eğitim yerimiz. Ona yönelik eğitim noktasında hem de yani bizim burada gelip zaman geçirme noktasında buralar artık bizim vazgeçilmez yerlerimiz. İnanın daha buralarda zaman geçirdiğimiz takdirde de artık hafta sonları da diğer bir taraflara gitme zamanımız olmuyor. Hem burada hep cemaat olarak bir aile olduk. Tanıştık artık, yani bir aile olduk. Yani burada her ülkemizin herhangi bir bölgesinden ve illerinden gelen bir cemaat toplumunda sonuçta bir aile oluştuk. Yani ama güzel. Buraya gelmediğimiz zaman bir tarafımız yok. Yani bir bağlılık oluştu. Cami cemaatler, hocalarımızla, eğitimlerimizle. Çocuklarımız buraya bağlandı artık yavaş yavaş. Yani bunu da yapmamız gerekir. Yani bizim aldığımız eğitim az çok. Ben buraya 19 yaşımda geldim. Ama eğitim noktasında burada çocuklarımıza buralarda kavuşturmazsak çocuklarımızı kaybederiz. Zaten az olan bir dini eğitimimiz var. Buralara da sahip çıkmazsa, buralara da bağlanmazsa hepten kaybolduk gittik. Amacımız burada gelecek nesile yönelik bir eğitim olsun. Çocuklarımız eğitimini alsın, dini bilgilerini alsınlar. Onun için yani çaba gösteriyoruz.
Efendim ilk önce şunu söyleyeyim. Bu Paris'e geldiğimiz zaman namazı nerede kılacağız diye şaşırmıştık. Çok yerlere namaz gittik, kıldık sağda solda. Araplarla kıldık, bilmem kimle kıldık. Fakat bir türlü olmadı. Ne zaman 1900 cami, 95'te mi ne yapıldı cami? Yapıldıktan beri, o zamandan beri Allah'a şükrederiz. Şimdi ise yeni bir cami alındı. Ve biz başka yolda yaptılar, ettiler, yaptılar. Güzel bir cami oldu. Çok şükür iyiyiz yani. Durumlar böyle, caminin durumları böyle. Caminin cemaatindayız, namazlarımızı kılarız, oradan evimize gideriz, geliriz. Derken böyle idare ediyor durumları.
Başka neler yapıyorsunuz burada? Sadece namaz mı kılıyorsunuz yoksa başka paylaşımlar, başka faaliyetler de oluyor mu burada?
Camide birçok faaliyetler oluyor, yardımlaşmalar oluyor, bilmem ne oluyor ama ben hepsinden beraber katılamıyorum çünkü benim yaşım oldu, 88 yaşındayım şimdi. Ben öyle şeylere pek katılamıyorum. Bütün şeyler cemaat ve başkan bunları idare ediyor.
Türkiye'ye gittiğinizde nerede kalıyorsunuz?
Türkiye'de gittiğim zaman ben doğru Trabzon'a geçerim. Trabzon'dan sonra benim evim var. Orada yaşamak istiyorum. Orasını seviyorum. İstanbul'da da yerim, evim var. Fakat İstanbul'u pek sevmiyorum. Kalabalık diye İstanbul'da yaşamıyorum. Trabzon'da ekseri Trabzon'da kalırım. Trabzon'da giderim, Trabzon'dan Paris'e gelirim.
Burada çocuklar, torunlar var sanırım. O yüzden 6 ayınızı da burada geçiriyorsunuz.
Burada efendim iki tane kızım var. Bir oğlum var, öldü sizlere umur. Şimdi iki tane kızım var, torunlarım var. Bir torunum hukukçu, öteki torunum talebe. Onlarla beraber vakit geçiriyoruz.
Peki nasıl zahmetler vardı? Neydi? Camiler, cami bulamıyordunuz sanırım. Özel günlerde, dini bayramlarda nasıl yapıyordunuz?
Dini bayramlarda birisini Paris'te Osmanlı atmışmış temelini. O camiye gittik. Araplar kılmış namazını. Orada hoca vardı, Türk hocası. O ben size kıldırırım dedi. İkinci gün bayram namazını orada kıldık. Burada namaz kılma yerimiz yoktu. Otelin altında kılıyorduk. Balıkesirli bir arkadaşımız vardı. Öldü. O evinden gelirdi, bize cuma namazı kıldırdı. Teravih namazı kıldırdı.
Peki bir fark görüyor musunuz şimdi? Eskiden çok zorluklarla uğraşarak namazlar kılıyordunuz, bir şekilde bir araya geliyordunuz. Bugün bu kadar artık daha rahat bazı şeyler. Bir fark görüyor musunuz? Olumlu veya olumsuz.
Çok fark var, çok. Bak camimizi görüyorsunuz. Çok geniş oldu. Cemaatimiz de çok. Bayramda almıyor. İki sefer namaz kılınıyordu öteki camide. Burası bile almıyor, dışarılar doluyor.
Şimdi Nevşehirli Abdurrahman amcamızdayız. Abdurrahman amca, nasılsınız öncelikle?
İyi, Allah'a şükür olsun. Sizler de iyisiniz. Ben de aynı demek ki anlattığım gibi 70'te geldim Fransa'ya. Aynı istasyona geldim, baktım kimse yok. Hiç o zaman benim geldiğim Türk denen hiç kimse yoktu. Bir tek bir Trabzon'da bir şey vardı. İsmi İhsan'dı, muazzam dil verirdi. Tercihlik yapardı. Bir şeyler oldu muydu patron onun telefon numarasını alırdı. Bana bir şey olduğunda hemen ona telefon açardı, şarpadan gelirdi. Allah razı olsun. Öldüyse Allah rahmet eylesin, kaldıysa Allah ömür uzun ömürler versin.
Peki şimdi nasıl? Eskiden ilk geldiğiniz zamanlarda anladığım kadarıyla hiç Türk camisi yokmuş, böyle bir topluluk yokmuş.
Evet, yok, yok.
Bugün nasıl? Bugün bu caminin içerisindeyiz.
Cami yoktu. Bizim benim zamanlarımda geldiklerimde böyle geniş bir yille vardı. Aynı böyle ne bileyim ki Baraka gibi, baraka değildi yani bayağı güzel binanın altıydı. Oraya toplanırdık Türkler. Orada bilen bir kimse bize namazı kıldırırdı. Hutbeye çıkardı. Bir tane Allah rahmet eylesin öldü. Tren motor kazasından öldü. Yozgatlıydı kendisi, muazzam şey bilirdi. Neyse gayrı o kıldırırdı. Ondan sonra da devletimiz imam gönderdi. Ondan sonra imamımız da Allah razı olsun devam etti. Okuttu. Kıldırdı namazımızı.
Şimdi Selimiye Camii gönüllülerinden ve aynı zamanda derneğin gönüllülerinden Ebubekir Bey ile birlikteyiz. Ebubekir Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyidir. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, bizler deyiz, sağ olun. Sizin hikayenizi dinleyelim. Siz ne zaman geldiniz Fransa'ya? Kaç yıldır buradasınız?
Fransa'ya 79'da geldim. 43 sene buradayız işte.
Epey bir zaman olmuş. Hep burada mıydınız? Garges-lès-Goness'te miydiniz?
İlk gelişim Clermont-Ferrand oldu. Bir 10 sene kadar orada kaldık. Oradan sonra Paris'e taşındık. Öyle devam ediyoruz bakalım.
Bugün Garges-lès-Gonesse Lale Eğitim ve Kültür Merkezi ve Selimiye Camii'ndeydik. Çok güzel abilerimiz, ablalarımız ve amcalarımızla bir aradaydık. Hikayelerini dinledik, dertleriyle dertlendik ve bizi çok güzel ağırladılar. Hepsine buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için siz seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.